Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte fırında tavuk yapacağım. Yaparken de sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimiz: yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı yoğurt. Önce tavuğumuzun sosunu hazırlamakla başlayacağız arkadaşlar. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarısını da patatesten şeylere kullanacağım. Baharatlarımız: pul biber, karabiber, kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Onları da ekliyorum. Önce tavuğumuzu marine etmekle başlıyoruz. Azıcık daha dökeyim yağından. Şimdi tavuklarımızı ekliyorum. Şöyle tek tek şöyle bir şöyle bir tane daha. 4 tane tavuk sarmamız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dinlensinler 5 dakika. Ben patateslerini, soğanını hazırlayana kadar şöyle elimi değirmeyeyim. Sonradan şey yaparım yine tekrar. Şunu bir kenara alıp dinlenmeye bırakıyorum. Onlar dinleneceğe kadar diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Şöyle 3 tane patatesimiz vardı. Bol patatesli yapıyorum biz patates sevdiğimiz için. Şöyle 8-10 tane kadar küçük soğanımız var arkadaşlar. Şöyle 5-6 diş de sarımsağımız.
Şöyle iki tane, üç tane, iki tane küçük küçük domatesimiz vardı. 3 tane kadar, 2-3 tane. 2 tane kırmızı biber. Buzluktan çıkardım arkadaşlar, ben bunları yazdan koymuştum. 2-3 tane de doğranmış yeşil biberim vardı. Onları da ekledim. Şimdi bunlara da şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı karabiber, şöyle göz kararı 2 çay kaşığı da kekiğimiz var arkadaşlar. Kekik ekliyorum. Şu kalan yağımızı da tekrar bunun üzerine ekliyorum. Şunları şöyle güzelce bir harmanlayacağım. Tuz. Tuzumuzu unuttum arkadaşlar. Şöyle yap. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Şöyle şunları güzelce bir harmanlayıp şöyle iyice tuzunu yesin, baharatını. Şimdi tavuğumuzu ekleyeceğim arkadaşlar. Demin şey yapamadım, elimi bulaştırmadıydım. Tavukları şöyle güzelce iyice bir marine edip karıştırıp sosunun her tarafına yayılmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şöyle güzel salçalarını, şeylerini, soslarını güzelce sürüp şöyle sosunu iyice her tarafına yedirip şöyle yarım çay bardağı kadar bardakla mı canım? Yarım bardak. Bak şurada var bardak. Şöyle yarım çay bardağı. Evet. Sosuna çok az bir su ekleyip şöyle gördüğümüz gibi suyu hazırlamamıştım. Eşimden yardım istedim.
Şöyle üzerine gezdiriyoruz kalan sosumuzu da sosla birlikte lezzet versin diye. Fırınımı yaktım arkadaşlar. 200 derece fırında. Üzeri kızarıncaya kadar tahminen 1 saat sürer herhalde. Şimdi fırınıma koyacağım. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar, yemeğimiz fırında. Tavuklu patatesimiz pişti. Çok güzel oldu. Kıpkırmızı patatesiyle, içindeki sebzeleriyle çok nefis oldu. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bildirim zillerinizi de açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.